Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hello Neighbor Hide and Seek'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım efendim. Geçenki bölümde biliyorsunuz yorumlarla birlikte oyunu bitireceğiz demiştik. Bu videoda sizlerden gelen yorumlarla ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi Doki demiş ki abi beklerken sakallarım uzadı ya, on yedi yaşındayım falan demiş. Havalar sıcak arkadaşlar, maalesef terliyorum. Yani video çekmek çok zor. O yüzden maalesef videolarda biraz gecikiyor. Yapacak bir şey yok. Sıcak havalarda video çekilmiyor yani. Ee, Hakan Koç iki otuz üçte gülmüş. Onu belirtmiş nerede güldüğünü. Ee, Aslan Bey abi yorumları okuman çok hoşuma gidiyor demiş. Eyvallah dostum, eksik olma. Yorumlarla birlikte sizlerin hem yorumunuzu okumuş oluyorum hem de fikir edinmiş oluyorum. Şans demiş ki ben de oyunu unutmuştum. Anılarımı tazelemek için eski bölümlerini izleyeyim. İzle kardeşim, vallahi yorumlarını bekliyorum. Bana yardımcı olacağın fikirlerin varsa paylaş. Hakan Koç yine <laughs> gülmüş. yedi sıfır nokta yedide e, neye güldüğünü açıklamış. Ee, Şans yine demiş ki normalde oyunlarda pek korkmam ama sen bağırınca korkuyorum. O yüzden bu kanal bir farklı demiş. Vallahi Resident Evil sekizi izlemediysen bir izle derim bakalım, orada ne kadar korkacaksın. Ee, bence seversin yani, korku seviyorsan bir izle derim. Ee, Limonata Reis demiş ki yedi otuz beş abi oyunu unutmuşum. Kuş bağırdı korktum, bir de sen bağırdın üstüne ben de bağırdım. <laughs> Doğru diyor lan, orada bir bağırmıştık abi, korktum yemin ediyorum ya. Ulan kuş birdenbire üstüme geldi ya. Gerçekten ilginç bir sahneydi. Emin Yıldız yedi on dörtte yine gülmüş. Yusuf demiş ki abi yumurtayı alınca kuş oraya geliyor. Onu hallettik dostum. Merik demiş ki abi reis çok sevindim ya. Resident Evil sekiz çok sevmiyorum, kusura bakma izlemedim. Hello Neighbor için her gün girip bakıyorum ne zaman atar acaba diye. İnşallah her gün gelir adamsın. Bir de abi şurada şu arada çıkan gelinli zombi ablamız jump scare çıkıyor, ödüm kopuyor. Haber falan versen ya da sesi kız falan diye e, yazı çıksa güzel olur, adamsın demiş. Vallahi okurken Türkçem kayboldu abi. Çok karışık yazmışsın ama anladım ne demek istediğini. Yani şunu söyleyeyim. Resident Evil sekiz korku oyunu sevmiyorsan sevmezsin. Re-, korku oyunu seversen bence güzel bir seri. İzlemeni tavsiye ederim. Gelinlikli kadın e, zombimiz de biliyorsunuz korku amaçlı e, konan bir şey. Korku amaçlı konan bir şeyin niye haberini vereyim ki? Zaten amacım e, korkutmak yani. Bu saçma bir e, istek olmuş. Tilki demiş ki abi her zaman yorumlarını videoda oku. O her zaman olmaz dostum. Bu Hello Neighbor'a özel. Yani Hello Neighbor Hide and Seek'e özel bir konsept olarak yapıyorum. Limonata demiş ki on bir kırk yedide abi pilav yiyordum beklemedim vallahi. Vallahi dayı benim videolarımı izliyorsan her şeye hazırlıklı olacaksın. Meriç demiş ki abi Dying Light The Following gelsin tekrardan. Ulan doğru bak, Dying Light The Following çekecektim abi bu hafta. Sıcaktan yine çekemedim abi. Haftaya e, Dying Light The Following gelsin bence de. Ne zamandır çekmiyorum. Ali Murteza Özdemir demiş ki abi neden e, işte Alien falan oynamıyorsun? E, elli kere cevapladım abi. Bir daha cevaplamaya gerek yok. E, John Tank demiş ki abi koltuğun Ne koltuğun? Orada da oyuncak var. Koltuğun galiba. Koltuğun orada da oyuncak var. Tamam, ona bir bakarız. Tablet, tablet demiş ki her gün at. Her gün atamıyorum dostum, sıcaklar malum. Meriç demiş ki abi Dying Light'ım yok. Dayımın P C'si bu. O yüzden indiremiyorum. Vallahi kral, yapacak bir şey yok. İnşallah bir gün senin de P C'in olur. Biber delisi. Abi artık Dying Light gelecek mi? Gelecek dostum, gelecek, bu hafta gelecek kesin. Emrullah e, abi tepedeki koltukta oyuncak var. Tam ona bir bakacağız. Geldi demiş. Bilmiyorum ben. Geldi demiş. Aynen, sonunda geldi. Beklenen şey sonunda geldi arkadaşlar video. Halikan e, Hosafoğlu beni hatırladın mı reis demiş. Vallahi kral eskiden beri yazıyordun. Eski takipçilerimdensin ama son zamanlar yoksun piyasada. Tekrardan bir kendini böyle bir gösterdin ama arada böyle bir şey yap yani. Yaz yani yorumlarda. Görelim seni. Ömer demiş ki herkese merhaba demiş. Sana da merhaba dostum. Ee, Dark Blue demiş ki abi ben Sergül adlı otlar bilir beni demiş. Yani tanıdık geliyor şey isim. Bazı arkadaşlar isimlerini sürekli değiştiriyor. Yan hesaptan men hesaptan takip ediyor. Oğlum bir tane hesaptan takip edin. On tane hesaptan takip etmeyin beni. Kanalı bot hesaba çevirmeyin lan. Bir tane hesaptan takip edin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yorumlar böyleydi. Neyse lafı fazla uzatmayayım. Video başlasın abi. Evet, en son burada kalmıştık. Şimdi saatimiz kaçı gösteriyor? Yaklaşık olarak otuz beş ile kırk arasında bir zamanı gösteriyor. Evet, bizim şey geliyor. Zühtü geliyor abi, Zühtü. Şu yukarıda şey var demişsiniz. Oraya nasıl çıkacaktık ya? Şuradan mı uçacaktık? Şunun üstüne çıkarsam bu ne? Şu bir oyuncak. Maymun burada. Şu ikinci oyuncak. Ver bakalım abi. Şu eti de alalım. Belki bunu oyuncaktan sayar. Şunu at. Bunu at. Üç. Aha, orada oyuncak var abi, gördüm. Orada oyuncak var. Heh. Burada da bir fil var galiba. File benziyor. Fil ya da gergedan, bilmiyorum artık. Bunu da şunun içine atalım. Gel bakalım babana abi. Seni de şuraya atalım. Kaç oldu? Bir bakalım. Kontrol edelim. Şu an elli geçiyor abi.
elli geçiyor. Galiba elli beş, iki tane daha oyuncak bulmam lazım abi. İki tane daha oyuncak buldum mu bitiyor galiba lan. Az kaldı lan, bitireceğiz neredeyse ha. Şuraya nasıl çıkacağız ya, onu çözemedim. Ah, yetişemedi. Yok, orada oyuncak falan yok abi. Şu oyuncaktan sayılıyor mu lan? Yumurta. Bir deneyelim. Bu yumurtayı boşuna vermez gibi. Aa, bunu kıracağız lan galiba. Bunun içinden çıkan oyuncak olacak gibi geliyor bana. Ne diyorsunuz? Aklıma öyle bir şey geldi. Bu yumurtayı bu oyun bize boşuna vermez. Bence bu yumurtayı çatlatacağız abi. Şöyle yukarıdan aşağı atarsak mesela yumurta çatlar mı? Önceki yorumlarda e, birileri şey demişti. Köstebek yuvalarını kapatırsan demiş. Bir tanesini açık bırakırsan demiş, köstebeği alabilirsin demiş. Ne kadar doğru bu yorum bilemiyorum ama deneyeceğim ben bunu. Köstebek yuvalarını bu kutularla kapatmaya çalışacağım abi. Kutularla bütün köstebek yuvalarını kapatacağım. Bir tanesini açık bırakacağım. Tamamdır. Bunu da hallettik. Daha yuva var mı abi? Bir tane daha yuva var. Oradan alabiliriz diye düşünüyorum. Şuradaki yuvadan almamız lazım abi. Son yuvası bu. Buradan kaçamaması lazım artık. Gel bakalım babana. Köstebek yuvalarını kapat şeyi doğruymuş arkadaşlar. Köstebek yuvalarını kapatarak bu köstebeği bu şekilde alabiliyormuşuz. Ramiz'den çektiğimiz yetmiyormuş gibi bir de çocuğundan çekiyoruz yemin ediyorum ya. Babadan oğula nesil bunlar ya. Harbi bak. Şimdik. Buralarda oyuncak var mı? Şöyle bakıyorum abi. O ne lan, oyuncak mı o? Ona bakacağız. Oraya bir daha çıkalım abi. Bir dakika.
Lan sen benden nasıl kaçtın ya? Benim gözümden nasıl kaçarsın abi? Ben burada buraya kaç kere tırmandım ya? Aha. Ne oldu lan? Aha, bitirdik galiba. Ne oluyor? Aa, ipucu verdi. Vay. Son oyuncağın yerini söyledi arkadaşlar. Son oyuncağın yerini söyledi. Şunun arkasında galiba. Son oyuncağın yerini biliyoruz arkadaşlar. Son oyuncağın yerini biliyoruz. Şuradan uçabiliriz bence. Buradan şansımı deneyeceğim. Tamamdır. Bunun arkasında var mı oyuncak? Radyonun arkasına dedi abi. Radyonun arkası işte.
Two thousand years later.
Aa, şurayı gösteriyor. Dur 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 dur. Oklar orayı gösteriyor. Oraya nasıl gitmiş oğlum o? Ana, iki saattir bunu arıyorum lan. Bak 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 neredeymiş ya. Maymuna bak. Maymunluk yapmış resmen ya. Maymun gitmiş buralara tırmanmış abi. Oturmuş böyle şeyin ucuna. Kapının ucuna oturmuş manzarayı seyrediyor abi. Ben de burada otuz derece sıcaklıkta maymun arıyorum abi. Vay arkadaş ya. En sonunda son oyuncağı da topladık arkadaşlar. Ve saat on iki oldu. Öğle yemeği. Öğle vakti. Annemiz yemek hazır dedi. Güzel. Tabaklar hazırlanıyor. Ramiz mutlu. Çocuklar mutlu. Ne yapıyorlar? Kaşıkları değiştirdiler. O ne lan? Sandviç ekmeği mi o? Yemek bu muydu abi? Sandviç miydi? Tost muydu abi yemek? <laughs> Yemeğe bak ya. Tost. Önüne tabak koyuyor, önüne tost geliyor abi. Sanki kafedeyiz. Aha. Bu ne? Hırsız polis mi oynayacağız? Şimdi hırsız polis oynuyoruz arkadaşlar. Birinci, birinci chapter'da oyuncakları saklıyorduk. Saklamıştı şey Rüştü. Onu bulmuştuk. Şimdi hırsız polis oynayacağız galiba. Aa, saklambaç yapıyoruz. Ne yapacağım lan?
Ne diyorsun lan? He? Ne diyorsun lan? He? Rüştü, daha demin ağzıma tükürüyordun. Şimdi saklambaç mı oynamak istiyorsun? Oo. Hay maşallah. Bu bölüm bitmez abi. <laughs> Bu bölüm hayatta bitmez abi. Baksana kocaman bir harita var lan burada. Ve şurada da bir saat var. Galiba yine on iki tane oyuncak toplayacağız arkadaşlar. Vatana millete hayırlı olsun. Bir sonraki bölümde yaparız arka-, arkadaşlar artık bunu. Yorumlarınızla birlikte bu chapter'da hızlı bir şekilde geçeceğimizi düşünüyorum. Şimdilik bölümümüzün burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.